Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, akşam güncellemeleriyle karşınızdayız arkadaşlar. İkon ve G P S inşallah bakacağız. Evet, hemen G P S'ye başlayalım arkadaşlar. Avrupa'dan gelen yağışlara bakalım. Çok güzel gelişmeler var. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar, Avrupa'dan ardı ardına sistemler ilerliyor inşallah. Bu da e, coğrafyamızda birikmeye neden olduğu için atmosferde. Bu da parça parça inşallah arkadaşlar yağmur gelmesi demek inşallah. Ee, özellikle bayramdan sonra arkadaşlar yurdumuzun birçok kesiminde öyle konvektif, gök gürültülü, e, şimşekli gök gürültülü sağanak yağışlar inşallah bekleniyor ve ardından şöyle bir sistem daha bekleniyor arkadaşlar. Bu da çok güzel bir sisteme benziyor. Evet, inşallah arkadaşlar e, detayları vereceğiz. Daha da biraz daha var ama e, yakın zamanda zaten yağış bekleniyor arkadaşlar. Bunun da inşallah ayrıntısını şimdi geçeceğim. Evet, sıcak hava Avrupa'ya bir ilerleyen sıcak hava görünüyor arkadaşlar. Bu e, şu bayramda bize bu sıcak hava e, ulaşabilir. Bayramda sıcaklıklarımız artabilir yine. Hatta yine böyle yirmi yedi yirmi sekiz ile iç kesimlerde görülebilir. Bayram e, öyle oldu arkadaşlar. E, güzel sıcak görünüyor. E, bayramdan sonra da yağış görünüyor arkadaşlar. Hatta bayram öncesinde bile yağış görünüyor. Yani sıcak olsa bile yağış görünüyor arkadaşlar. Bu da güzel bir şey, durum. Evet, hemen ardından arkadaşlar görüyorsunuz e, ayın şöyle yirmisine doğru sağlam bir sistem görünüyor. Bunun e, yeşil renkte bunu anlayabiliyoruz. Evet, şimdi Türkiye'ye geçelim arkadaşlar. E, hemen hızlı bir şekilde inşallah yarına bakalım. Evet, bu gece şöyle yağış geçişleri Karadeniz'den görünüyor. Yarın arkadaşlar yine Orta ve Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu doğusunda, Doğu Anadolu'da yağış, e, kısa süreli yağışlar görülüyor. Yine gök gürültülü Doğu Anadolu'da gök gürültülü olabilir. Yükseklerde kar görülüyor. Evet, yarın gece yola çıkacaklar varsa arkadaşlar, evvelallah yarın gece full e, tertemiz bir hava görünüyor. Yani hava temiz zaten arkadaşlar. Yani bulutsuz bir gökyüzü diyebilirim. Evet, cumartesi de yağış beklenmiyor arkadaşlar. E, Pazar Marmara'daki yağışı görüyorsunuz. E, ardından Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da da yağış bekleniyor. Evet, bayramda bayram için tabii arkadaşlar bu beş günü gösteriyor. E, şu an için ancak salı gününü, pazartesiyi gösteriyor arkadaşlar. E, evet, şu an birkaç saat atlamış galiba. Evet, bu yarının görüntüsü de arkadaşlar. Bu da cumartesi. Şimdi geçiyoruz e, yavaş yavaş. Evet, bu da cumartesi gününün görüntüsü. Doğu Anadolu yağış görünüyor. Ee, bunun dışında bir yağış görünmüyor arkadaşlar. Hemen şöyle cumartesi gecesi ve pazar sabahı Marmara'da, e, İstanbul'da dahil olmak üzere arkadaşlar sağanak yağış görülüyor. Evet, burada birkaç saat atlamış arkadaşlar. Neden olduğunu ben de anlamadım. E, neyse zaten yarın yarın gece arkadaşlar yola çıkacaklar varsa e, şu anda hava oldukça müsait diyebilirim. E, zaten pazar e, pazar günü görüntüsünü gördünüz. Güneydoğu, Doğu Anadolu'da arkadaşlar Marmara'da, e, İç ve Kuzey Ege'de sağanak yağışlar e, beklentisi var.
Görüyorsunuz arkadaşlar e, bu yağışı evet e, Marmara'da, İstanbul daha yoğun olmak üzere Bursa, Bilecik her tarafında, e, Marmara'nın her tarafında bir yağış bekleniyor arkadaşlar pazar günü. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. Zaten e, az önce baktık e, bayramın havasına. Evet, e, cumartesi böyle arkadaşlar. Pazar e, gördüğünüz gibi e, özellikle arkadaşlar salı günü e, bu yağışlar iç kesimlerde başlayabilir. Ne özel arkadaşlar bayramdan sonra gördüğünüz gibi e, oldukça kuvvetli yağışlar bekleniyor. Yani asıl yağış bayramdan sonra görünüyor arkadaşlar. Bayramda da e, iç ve doğu kesimlerde, güney kesimlerde arkadaşlar kısa süreli yağışlar e, görülebilir ama sıcaklık e, evvelallah arkadaşlar yüksek görünüyor. Yani çok soğuk bir bayram görünmüyor arkadaşlar. E, oldukça ılıman bir bayram geçireceğiz gibi görünüyor. E, iç ve doğu kesimlerde yağışlar olabilir. Diğer bölgelerde hava parçalı bulutlu görülebilir. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni güncellememizi e, paylaşmaya devam ederiz. Daha bir net olması için inşallah arkadaşlar biraz daha akşam güncellemesinin diğer modellerden bakacağız. Evet, hepinize şimdilik hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.